Valisi Kurt İsmail Paşa tarafından yapıldığı bin sekiz yüz yetmiş beş yılında yapıldığı bilinmektedir. Bu dönemde e, kentin sur dışına çıkmasını teşvik amacıyla bu çeşmelerin yaptırıldığı, e, surun dışında daha önce yerleşim yerleri yokmuş. Bunları teşvik etmek için e, bunlar yapılmış. üç buçuk metre genişliğinde, beş metrede e, en, e, eninde genişliğinde, iki, üç buçuk metrede yüksekliğinde bir e, çeşmemizdir.
Bu çeşmenin bir teki yurt dışında.
Biliyorum.
Sanki ben iki taneydi. Biri götürüldü.
Bilmiyorum. Belki sen doğru hatırlıyorsun.
Esas Diyarbakır'ız. O zamanlar suyu çıkarmak.